Aa! Aa geliyorlar. Vallahi da geliyorlar. Oy geliyor. Geri gitti. Yedin, yedin. Kafan görünüyor. Aa, render bug'ı var da galiba. Lan oğlum render bug'ı değilmiş o. Yedin. Yedim bir tane. Fena, yemin ediyorum fena. Yapma, yapma. Son bir mermi. Hey hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BurakGame yeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimize var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Allah. Bir dakika buraya bir geleyim dedim de arkadaşlar. Tamam. Şuradan ver ver ver. Şu silahların hepsini ver arkadaşlar. Vallahi sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Adamlar geliyor. Karşıma çıkacak galiba biri. Gel bakayım. Bunu aldım. Arkada da böyle çok güzel çıkacak oradan. Ne? Kaçıyor. Aldık bunu. Çok güzel. Şurada bir killimiz daha var. Onu da çekelim diyeceğim de. Oğlum kaçtım lan, gitti ya. Vallahi olmaz. Nereye gidiyor? Burada değil. Killimizi çekmesinler bak hocam. Hocam olmaz. Killimizi çekmeyin. Oğlum benim kill. Lan 2 dakikada kaçamaz yani bence. Nerede lan bu? Aha burada. Oğlum ben seni nasıl görmedim lan, bu arkadaş arkadaymış ya. Neyse arkadaşlar, sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir dakika. Oradan çıkacak biri. Aga be, aga be. Vuramadım çok da. Biraz yedi kral. Şuradan hızlıca bir şurayı açacağım da şu an açamıyoruz. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Şöyle hızlıca burayı bir temizlersem temizinden çok tatlı olur. Adam geliyor. Aha, burada biri var. Ha, bak bak sen. Lan oğlum yanlış atladım ya. Gerçek galiba da bilmiyorum. Oğlum gel. Ha. Tamam botmuş. Oscar. Oscar. Şurayı bir açalım biz ya. Vallahi bize buradan bir güzel bir şey versen oğlum. Pasif kask tamam. M4 mü verdin lan? Ay M4 mü? Ver ver ver. Çabuk çek Burak oğlum. Çabuk çekiyorum arkadaşlar. Şu an çünkü yerimi gösteriyor bu. Bir dakika oynayalım şöyle hızlıca. İçeriye doğru. Burada birini gördüm sanki. Aha. Lan buradaymış buradaymış, tamam. Bir can basmam lazım acilen. Sen elemana bak. Bak arkadaşı kurtarmaya çalışıyor. Ay kurtarmaya çalışıyor diyorum. Çekmemi engelliyor. Bak sen şu elemana dur. Onu attın değil mi oraya?
Bir dakika, bana biri daha sıktı da. Nerede bu? İçeri odada değil mi? Galiba içeri odada, geliyorum sana. Aa! Of of. 3 ES mi? Ne diyorsun oğlum? Oy çok güzel, tamam. Arkadaşlar aldım bunu da. Adamlar geliyor bu arada tekrardan da. Sol tarafa doğru geçsem aslında. Bir dakika, buraya geldim. Bomba çekti kral. Kral bize bir tane bomba atacak galiba, belli oldu. Şuraya geçtim. Oğlum siz kaç kişisiniz lan? 2 mi 3 mü belli değil bunlar. Arkadaşlar 3x'i çıkarttım. Bir dakika, geliyorlar. Vallahi da geliyorlar. Benim bir ilk önce bir boost'umu basayım en iyisi. Karşı odalar şuradan sıkmaz inşallah. Oğlum arkadan da biri gelmesin yani bize. Olmaz. Vallahi da olmaz. Gel bakayım sen. Seni bir ilk önce bir alalım. Lan. Tamam. Tamam. Bunu aldım, direkt öldü bu. Bunların arkadaşı değilmiş. Onu da öğrendim zaten. Bir dakika. Geliyorlar galiba. Galiba geliyorlar arkadaşlar. Yandık. Yemin billah yandık ya. Allah. 3 kişiler galiba. O ne lan? Botmuş. Çok güzel. Bir dakika arkadaşlar. Toplayalım kendimizi. Bunlar ne yapıyor şu an, bir iyice öğrenelim. Bomba molotof falan olsa var ya. Çıksaydı güzel olurdu. Orada savaşıyorlar birileriyle. Aldı orada. Bir bot aldı galiba. Şu flashları alayım da arkadaşlar. Ne olur ne olmaz fake atarız. Aa, geliyorlar. Vallahi da geliyorlar. Oy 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 oy. Onun canı yok bu arada. Geliyor. Biri gitti. Gel buraya. Bir tane flash atamadım. Allah. Gelme. Gelme. Bir tane bomba atacağım. Çıksın diye oradan. Bomba atabilir de. Ben bir canımı toplayayım en iyisi. Şşş, şşş. Ben gittim buradan. Ben yokum burada. Burada olduğumu biliyor da ne yapıyor bilmiyorum. Onun da canı yok galiba. Bir dakika. Gösterebilir. Ah be, vursaydım çok güzel olurdu. Bir dakika. Bak sen şunlara oğlum, bunlar ne? 1 vs temizinden 1 vs 3. Of, mis gibiydi, yemin ediyorum mis gibiydi. Diğer killimiz de geldi. Tamam, 10 kill. 10 kill mis gibi be. Of. Biz ne yapalım söyleyeyim, ortaya açalım. Oyun bize buradan bir AVM mi ısmarlıyorsun, AMR mi, hiç fark etmez ama yeter ki KNT ver zaten. Sizler de seviyorsunuz arkadaşlar.
Vallahi verdim oyun. Oyun ver be. Yok, MG Groza mı? MG mi Groza mı arkadaşlar? MG oynayacağım ya. Vallahi MG canım çekti arkadaşlar. Arkadaşlar bizde bir gizli oda anahtarı varmış dedim. Buradan sizler için bir tane AVM versin dedim ya oyun. Yapma be, yapma be. Famas ne be oğlum ya. Ya oğlum sevenler var ama şu an bize bir buradan bir AVM veya AMR verseydin oynardım da arkadaşlar. DSR alıyorum sizler vallahi bak KNT'yi seviyorsunuz diye alıyorum vallahi ya, normalde de alırım da neyse arkadaşlar. 4x'i falan atmayacağım. Lootumuz bence iyi. Neyse DSR güzel oldu bu arada arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Şunları falan alıyorum direkt. Arkadaşlar burada bir durdum. Orada bir araba gördüm. Dedim şuradan birilerini görüp alabilir miyim ya? Diyeceğim de arka var ya. Burada da arka sıkıntı arkadaşlar. Aha. Bak sen şuna. Bak bak. Bir dakika. Ne yapıyor bu? Durduğu anda kafasına şöyle. Mesela bunun gibi. Ne? Nasıl kafa yemedi? Yapma be. Onun yemesi gerekiyor ama ya. Yok arkadaşlar onu kaçırdık yani. Oyun bu arada fena kastı. Birileri geliyor. Bir ekip geliyor bu arada arkadaşlar. Oraya bir drop'umuzu atmışlar. Fişek atmışlar. Onu anlam zannettim de. Orada bir araba falan var ama bunlar kaç kişi? Bir kişi galiba. İyice bakalım da. Bir dakika. Şu an kimseyi göremiyorum ama oradan birileri sıkıyor arkadaşlar. Bu ne lan? Adamın elindekini gördünüz mü? O ne hocam? O DBS mi? Yanlış mı gördüm dedim mi? Kaybettim onu. O ne? O ne? Yedin. Yedin. Kafan görünüyor. Aa, render bug'ı var da galiba. Lan oğlum render bug'ı değilmiş o, normal. Vurduk, tamam tamam tamam, çok güzel, aşağı atladı oradan. Çıkacak buradan. Aha. Ne? Adamı sıyırdı. Yapma yapma. O adam ona gidecek bu arada. Aha. Şey görünüyor. Tamam, çok güzel. Bunu hallettik. Bu adam bu arada orada galiba. Orada sanki gördüğüm üzere. Orada da. Ben oraya oynuyorum. Çatıya çıkacağım arkadaşlar. O konteynerin çatısına çıkacağım. Bir dakika, oraya doğru hızlıca gidelim. Görünüyor mu? Yok, görünmüyor. Galiba gitti dedim mi? Ne oğlum, son bir mermi ölecek yemin ediyorum ya. Bu ne? Oha. Oha, nasıl öldüremedim ya. Bir dakika. Hocam birini kaldırmışlar galiba. Kaldırmalar var çünkü bir de. Birini kaldırdılar bak kesin o oradan çok sessiz bir şekilde geçti bu arada. O galiba kaldırdı birini. Aa bak.
Vurdum adamı lan o. Galiba vurduğum adam da bilmiyorum tam olarak, salladım da. Bir dakika şuraya geçiyorum o zaman. <clears throat> Oradaki adam da kaçmış olabilir bu arada arkadaşlar. Ne oluyor lan orada? Krallar ne yapıyorsunuz lan orada? Gelin lan buraya. Bir dakika oynuyorum arkadaşlar. Dur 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 dur. Şu adama yakalanmayalım da şimdi ayaküstü. Şuraya bir iyice geçelim. Gördüklerimi direkt alacağım buradan. Birileri de arkadan sıkıyor. Kim o arkadan sıkan? Aa, kill var. Kill var, çabuk alacağım. Yapma be, yapma be. Aha. Bot öldürmüş. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Hocam şöyle direkt halledelim ya. Oğlum nasıl ölmedi? Heh, tamam şimdi gitti arkadaşlar o. Şu önümüzdeki bir adamlara odaklanalım ya. Değil mi Burak oğlum? Değil mi oğlum? Bir dakika, oradan bayağı bir adam sıkıyor bu arada. Bayağı bir adam sıkıyor. Biri de AVM ile oynuyor bu arada. Kairox diye biri. Yedin. Yedim bir tane. Ay o ne lan? Arbelet mi o? Yanlış mı gördüm yoksa? Of of of, o ne oğlum? Vurduğum adamı geri kaldırmışlar galiba. Şu killerimi ben bir çekeyim de arkadaşlar. Fena, yemin ediyorum fena ama o ses ne? Tam sırası ya. Olacak iş mi lan bu? Oğlum adam oraya geçecek. Bak orada biri geç. Aha. Sıkamam. Bir dakika. Şu kill alayım bence. Kill almak daha mantıklı çünkü adama sıksam bile ölmeyecek, geri çıkacaklar. Kill'i çektim ben. Aha. Yapma, yapma. Son bir mermi. Ay ay ay, o ne? Of. Fena fena, yemin ediyorum çok güzel. Aradan bir tane daha oradan vurdum. Oğlum ben bundan sonra DSR oynuyorum lan. AVM ne oğlum? Neyse arkadaşlar çaktırmayın, AVM'yi de severiz yani. <laughs> Bir dakika. Buradan birileri sıkıyor. Şurada birini gördüm bu arada. Tam şu konteynerin içinde biri ateş ediyordu. Ateş şeyi gördüm yani. Kıvılcım gibi bir şey gördüm. Orada başka adam var mı ya? Onlardan bir loot alsam çok tatlı olur ya benim için. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde lootlara doğru geldim. Burada biri olabilir diye şöyle bir bakıyorum yukarı falan da. Yukarı baktım da. Bir dakika hocam. Şu ne? Şunu bir atalım biz. Çok güzel. Şimdi şuradan geliyorum. Hocam bu loot bayağı iyi oldu. Neden derseniz? Neden derseniz arkadaşlar şey için iyi oldu ya. Mermi falan bulduk ya. M4'ün mermisi çok azdı. Şu ön taraflarda en son birileri sıkıyor. Olanlara bir gidip bakacağım ya. Bunlara DSR'la falan almayı düşünüyorum. Direkt devam edelim. Aha lan adam gördüm orada. Bir dakika burada bir indim arkadaşlar. Bakacağım ona.
Yapma be canı oğlum, o ne lan? Abilerini çağırmış. Bak sen şuna, sen şuna bak ya. Oğlum krala bak, abilerini çağırmış ya. <laughs> O ne lan öyle? Adamlar nasıl geliyor öyle? Bir sağdan sağ sol yapsalardı en azından da. Önümdeki adam. Şunu çektim, kaldıracak çünkü onu. Üf, fena fena, yemin ediyorum. Temizinden 1 vs 3 ya, yemin ediyorum fena. Çok güzeldi. Bir dakika, etrafa yine bir bakalım. Canımız az çünkü birileri gelip arkadan vurmasın yani bize. Sende ne var kral? Thompson UMP. Alan Thompson UMP diyorum. M4 UMP. Bunda da Abakan Bizon varmış. Gidelim arkadaşlar. Çok güzel oldu bunları da almamız. Bir şeyler aldık ama bilmiyorum ya. Ben neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım, direkt devam edelim. Ne oluyor lan orada? Orada adamlar var. Lan oğlum o drop benimdi. Niye onun içinden geçtiniz lan? Bir dakika, gel lan buraya. Aa, bu arkadaşlar şey AVM ile milletin içinden geçen adam bu. Bir dakika. Solda ismini görüyordum bu arada. Bunun bir AVM'sine çökelim ya biz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya, gel gel gel. O AVM benim kral. Drop'tan çıktı da. Yok, buna drop'tan çıkmadı galiba. Zaten bunda vardı. İsmini görüyordum solda. AVM ile birilerinin kafasını tak diye alıyordu galiba. Bilmiyorum ama. Bir dakika, şu mermileri falan atalım. Tüm mermilere çöküyorum hocam ya. Bir dakika, şuradan M4 mermisi de aldım biraz fazla. Direkt devam edelim arkadaşlar. Diyorum ki tepeye bir çıkalım ya. Vallahi tepeden adamlara doğru bakalım. Hadi bakayım gidelim. Arkadaşlar buraya hızlı bir şekilde geldim ama. Ve en arkaya mı gitsem ya? Burada arkada birileri olabilir dedim ve arkadan biri bomba fırlattı. Burada birileri var mı ya? Bir dakika, ben burada bir indim arkadaşlar. Şuradan bir alandayız zaten. Aşağıdan gelenler olursa direkt bakacağım. Arkadaşlar bu ön tepeye doğru geldim de. Şu önde bir buggy var bu arada. Biri var mı orada da galiba yok arkadaşlar. Ben ne yapayım o zaman? Şu en uç tepeye mi geçsem ya? Bura değil de diğer tepenin ucu. Ya sizlere nasıl anlatsam bilmiyorum ama şu karşımda bir güzel bir yer var. Oraya geçsem bence daha iyi olur. Bak tam şura arkadaşlar. Bura güzel gibi. Burada bir durdum. Birileri yok galiba ya. Tamam. Bura bizim arkadaşlar. O ne? O ne? Oo, oo, oo. Krala bak sen. Kral kolay gelsin. Vallahi saygılar ya. Saygılar. Dur, sıkmayacağım. Sıkmayacağım. Bir dakika. Şş, şu kral, ben burada yokum. Ben aşağıdayım ya. O sıkan benim bu arada. Bir dakika. Dur dur dur. Alacağım arkadaşlar bunu da. Bir sessiz olalım arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Buggy ile buraya gelmiş ya. Elemana bak sen. Ayarcı ya. Tam bir.
Güzel bir pozisyonda sıksam nasıl olur ya? Tam şimdi gibi. Bence iyi gibi. Sıkıyorum. Bence sıkmasam daha iyiydi ya. Adamın arkasından gelip vururdum daha iyiydi. O zaten arkasından geldim de hiç vuramadım oğlum ya. Of of of, yerimi de biliyor. Kral bir göster bakayım, kafanı alalım ya. Vallahi AVM'mizde ilk defa vuralım sizi be. Gördüm, şuradaydı. Tam şuradaydı bu arada. Aha. Bak sen şuna oğlum, adam şey atacak bize. Havadan top atacak. Of, elemana bak sen ya. Tamam. Aha. Kim sıkıyor lan bize? Kral kolay gelsin bu arada. Ben şu yukarıya geçeceğim. Senin nereden sıktığını göremedim bu arada. Bir yer daha gösterir misin? Saygılar bu arada. Yok, göstermeyecek gibi görünüyor da. Bir gösterirse çok sevinirim. Aha. Bak bak. Of, o neydi lan öyle? O nasıl bir vuruştu oğlum?
Victory belongs to us.
Oy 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 of, fena maçtı yemin ediyorum. Çok güzel maçtı arkadaşlar. 22 kill, 169 paramız vardı. Bir tane fişek alsaydık da sağlık olsun, güzel maçtı. 22 kill, 24 kişilik bir hasar verme silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi maç mükemmeldi. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizler bu videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler like atıp ve abone olduğunuz için, ayrıca bildirimleri de açtığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var, onları da izlerseniz mükemmel olur. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.